Sedası olacak. Ey Kudüs, sabret, zafer bizim olacak ve güneş bir gün bizim için doğacak. Üzülme, bu davanın
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
teşekkür ediyoruz. Şimdi hem geceyi yönetecek hem de ilk eserini okumak
Gittiniz, gittiniz, veda etmeden gittiniz. Gözlerimiz yollarda Filistin, ağıtlarda Kudüs Aksa yangınlarda. Gittiniz.
Gazze bilir özünü, Kudüs çarpar yüreği.
Yüreğim.
Kudüs, dünyanın en kutsal kenti. Üç semavi dinin de kutsal olarak kabul ettiği tek kent.
Cemiyet kuruluyor. İslam İşbirliği Teşkilatı. Daha sonra teşkilat adına vakıf oluyor ama ilk önce bir cemiyet halinde başlıyor. Ve İslam İşbirliği Teşkilatı'nın birinci maddesi nedir biliyor musunuz? İslam İşbirliği Teşkilatı'nın genel merkezi Kudüs'tedir. Fakat özgür olacağı güne değin geçici olarak Cidde'dedir.
Her biri bir dağ gibi. Müslümanların ilk kıblesini ve oradaki mazlum mağdurlarımızın sesini hem Kocaeli'den bütün dünyaya duyurmak için bir araya toplandık. Meclisimizi hayırlı eyle ya Rabbi. Allah'ım, bizim senden başka sahibimiz yok ya Rabbi. Biz iki cihana inananlarız. Bu dünyada olan her şeyin imtihan olduğunu biliriz. Her şeyin senden olduğunu biliriz. Ya Rabbi, ayaklarımızı kaydırma. Oradaki kardeş
Zulmüne, hainler, küfrüne inat edip devam etse, Allah tamamlar çünkü bir daha kafirler istemezse bile. Hep beraber.
Cezayir'de bir güneş doğuyor, bir güneş Filistin, bir güneş
için yaşamak güç veriyor bize ve yolunda şehit vermek.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık, sonra düğün düğün bilmecelerle. Yağmur yağacak renkler, bana hoş olacak mutlu çiçekler. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Şehitlerin omuzlarında.